Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, şimdi CubeCraft'ı falan oynardım ama e, yeni bir tane server tanıtmak istiyorum. Adı Walking P V P. Onu bana da bir arkadaşım öğretti, yani bilmiyordum. Sanırım bir Türk, ser-, Türk server'ı. Ee, şimdi oyundaki amaç ya böyle gelip aşağıya atlayabiliyorsunuz. Aşağıya atlayıp ölümüne maça başlıyorsunuz. Ya işte size demir set veriyorlar. on dokuz tane, ay on altı tane ok veriyorlar. Bir de yay da veriyorlar. Ve burada ölümüne P V P. Çak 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 çak. Can toplayayım. Ah, öldüm. İşte burada ya ölümüne, e, P V P giriyorsunuz. Ölüm sınırı yok. Şurada, e, sadece şurada kırk beş dit dokuz kill falan yazıyor. Team mi bunlar? İşte böyle ölümüne oynayabiliyorsunuz. Ya da şuradan girip mesela neyde oynamak istiyorum? Nether'da oynamak istiyorum. Bir arkadaş bulana kadar, e, burada istediğiniz gibi takılıyorsunuz. Ama ben Nether'ı seçtim şimdi. Bekliyorum şimdi bir, birisini bulana kadar. Burada P V P. Ya çok kötü oynadım ya. Birisini bulalım. Hadi Nether'ına. Bir dakika. Ha. Gelin diyelim. Oo, Allah Allah Allah. Herkes birbirine dalıyor ve ben buradan kaçar. Çat. Katniss. Birisi vuruyor arkadan. Adam vurmaya çalışıyor okla. Nether'ın gelsin birisi artık ya. Adam beni çünkü peşleyecek ölümüne. Ve de Walking P V P server yani elli kişilik bir server sanırım hatta. Evet, çünkü otuz üçte elli yazıyor gördüğünüz gibi. Yani öyle çok gelişmiş bir server değil ama yine de öyle kötü bir server da değil. Oltalayalım. Adam yansın. Aa, adamın üzerine doğru gittim. Adam oklamaya çalışıyor. Adam oklayacak ya.
Ha, sen beni oklarsın. Za. Ah, öleceğim. Bir kalp. Yine öldüm. Nether'ın gelin diyelim. Bir de bir sıradan çıkıp tekrar gireceğim. Sıradan çık. Hadi birisini bulsun ya. Arena iki derken. Yok, bunlar da paralı. T L diyor, V I P falan. Renkli yazabilme, D komutuyla disco, fly komutuyla uçabilme. Ben yapamam ya. Fly. Aa. Tamam. Nether'ın evet kimse gelmeyecek. Bir sıradan çıkalım. Pokemon girelim. E, Pokemon bozuk sanırım. Hmm, balina gireyim artık. Birisini bulsun çünkü onu size göstermek istiyorum. Burada da bir köy varmış. <laughs> Direkt öldüm. Var beş altın elmaya. Nereden topluyoruz ki onu? Ne oluyor ya? Bu ne? Şunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok şu an. Ne oluyor ya? Ya bu, bu da ne ya? Adamlar birebir atıyor. Balina diyelim. Artık bir taneye girelim ya. Kimse gelmeyecek herhalde. Ama bir insan olamadı, kafayı yiyeceğim. Heh, sonunda. Evet arkadaşlar, burada da giriyorsunuz mesela diyelim buradan basıp Pokemon falan diyorsunuz. Ondan sonra burada bir versus bir atıyorsunuz. Seçtikten sonra. Ve adam yeni girdiği için sanırım bilmiyor.
Ee, böyle birebir atıyorsunuz işte, bence eğlenceli. Yani Türklerin yaptığına göre iyi bir server. P V P server'ı. I P adresini de isterseniz, e, videoda yorumlara koyarım. İsterseniz girersiniz yani. Ve adamlar laglı sanırım, uçuyorlar. Ve çıktı. Adam bir versus bir basketbol video diyor. Ama girmiyor. Hmm. Gireceğiz herhalde birazdan çünkü şurada, e, you are number birin basketbol diyor. Gireriz inşallah. Şunları izleyelim bunda. Of balina. Heh, beş, dört, üç, iki. İşte balinaya girdik bu sefer de. üç, iki, bir. Hmm. Aa, yok canım, biraz fullleyeyim öyle. Kaçmam. Kaçacağım. Mecburi kaçacağız. Canı fullleyene kadar çünkü adam bizi keser. Canım, şimdi canı fullledik. Bir de adam bulsak. Ya. Adamın gelişini bekliyorum ama. Oldu oldu oldu. Kesecek adam beni ya. Adam beni kesecek. Ama ben de onu kesebilirim. Katniss. Ya okum bitti ya. Öf. Adam iyi oynuyor. Kayıp.
Adamın okunu bitirmem lazım. Adam beni kesecek. Tam kesti. E, asla kesemez. Ama adam nerede? Nasıl oraya gitmiş ya? Ben ondan kaçarken. Adam okla keseceğiz. Hadi keseceğim adamı. Hadi hadi. Kestim. Şimdi şurada Delta Zivon diyor. Şurada. Orada kimin adı yazarsa e, o kazanmış sayılıyor. Yani Delta Zivon şu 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 falan yazıyor. Ve adam hep aynı taktik. Ha, sen bana vurursun. Of, vurdu. Adamın şimdi okunu bitirmeye çalışıyorum. Tamam hadi adam vurduk. iki, üç. Hadi keseceğim. Hadi hadi hadi. Aldım. Ha. Artık arkadaşlar sizlere e, iki tane oynattım. Walking P V P serverını e, tanıtmaya çalıştım. Bir Türk server olduğu için. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.